Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft Survivor'a başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir seri olan Minecraft Survivor'a başlıyoruz. Önceki seri yanlışlıkla sildim ve yeni bir seriye başladım. Evet, e, bu arada akşama doğru YouTube Live gelecek. Pusula bekleyin. Şimdi şurada bir tane yer gördüm. Ama öncelikle odun kıracağım. Hmm. Evet, şimdi biraz odun kıracağım. Şunları öldüreceğim, ondan sonra şu koyun, inek. Onları öldüreceğim. Belki bu mağaraya da girebilirim. Hop, tamam. Şimdi ilk başta bir koyunları keseceğim. İleride köy de var, şanslıyım. Evet, et, et vermedi. Et vermiyorsunuz. Seni öldüreceğim. Evet, tamam, yeter bu kadar. Evet, neyse. Neyse. Şimdi şu odunları kırmaya başlayacağım ufaktan. Oh, aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, kesildim. Öbürü de gel. Gel. Altındakini kesmeyeyim en iyisi hiç. Hop. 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 Şimdi biraz odun toplayacağım. Şu crafting table alacağım. Şurayı şöyle kazmaya başlayacağım. Hop. O yetmiyor. Şuna yetiyor mu? Evet, yetiyor. Evet, kır. Tamam. Normal odun var mı burada? Klasik bildiğimiz. Düzce. Burada klasik odun ne konuşuyorum? Evet, oldu. Yemek de bulduk biraz. Bugünlük götürür bu bizi. Evet, koyun. Süper be.
Koyun, koyun, koyun. Maalesef ki öldüreceğim. Ama bunlardan yeni bir çiftlik kurarım ben. Evet, bu bölüm çok işimiz var. Bu bölüm ilk bölüm olduğundan çok zor geçecek. Şimdi bir dakika. E S C ayarlar barışçıl mı? Normal alalım. Hop. Tamam. Ben ilk bölümde ev yapmak istemiyorum. Geliyor mu? Ah yetişti. İlk bölümden ev yapmayacağım. Biraz odun toplayacağım. Köy gördüm orada. Köye gideceğim. Yani kolaya konacağım biraz. Şimdi birazdan taş toplayacağım. Burada bir maden gördüm. Oradan da taş toplayıp kendime kömür yapacağım. Ama fırın yapacağım da buraya çok gitmeyeyim. Şuradan biz level atlayalım. Kazma falan yapalım taştan. Ocak yapalım. Evet. Şöyle hemen. Bir yirmi tane yeter bize. yirmi tane yeter bize. Evet. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, hadi yirmi iki. yirmi dört oldu. Yeter yeter, güzel. Şurada karşıda çok büyük bir orman var. Köye de yakın. Of, çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. Oradan iyi sömürürüz orayı ben. Gülüşünde toplarım orayı. At da var. İyi, çok güzel. İyi başladık, bir iyi başladık. Şimdi güzel bir ev seçelim. Şu büyük olan istiyorum. O büyük olan benim olsun. Şimdi bizi idare edecek bir ev hemen. Her şey lazım bize. Yok eyvallah eyvallah. Bir şey olmaz. Şuraya alabilir miyiz ya? Her yer mi dolu? Aha biliyorum. Arkadaşlar burada altın ve benzeri şeyler çıkıyor buradan. Bu odanın tam burasında. Çok güzel. Demir kılıç. Evet, çok güzel. İlk bölümden kasketimizi taktık.
Hazıra konalım direkt. Şunu keseceğim. Hop. Hop. Hemen hazıra kondu. Şu bloğu alsam mı? Almayayım yok. Şşt, kalk kalk kalk. Burası benim evim ol olmaz olmaz olmasın olmasın. Çık çık. Hop. Ben biraz yemek alacağım. Pardon. Hemen yemekleri toplayayım. Çık yemekleri. Burası benim tarlam. Benim tarlam. Benim tarlam. Bunlar. Hepinizi öldürürüm bak. Çaktırmayın, bir iki gece sonra herkes öldürür. Kalırız burada tek başımıza. Ne güzel. Beleş göre beleş evler. Çok iyi olur. Neyse burası bizim evimiz olsun. Şuraya yatağımı koyacağım. En alt kat normal alanım. Burada da ee, öyle kalsın süs için. En alt kat. Belki burayı malzeme sandığı olarak kullanırım. Ama ana yerimiz burası. Yürü lan. Hakikaten hepsini öldürmeye başlayalım. Giren ölüyor lan buraya. Bana söylediler. Şimdi şunları ekeceğim. Aa, patates kalmış. Şunları ek. Gerisini yapıştır. Tamam, kalmadı. On patates ekeceğim. Hop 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 hop. Şunlardan bir şey çıkar mı? Evime giren döverim. Bir şey çıkmadı. Neyse biraz bırakayım. Hop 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 hop. Yine mi kalmadı? Gerisini yapıştır. Kaç tane çıkarsa. Öncelikle tadına bakmak lazım bana satmalı. Tamam. Hop. Birleştiren tarlamız da var. Çok iyi. Hoppa. Yapma be. Şimdi uğraşacağım mı? Evime mi girdiniz lan? Evime mi girdiniz lan? Kim girdi lan evime? Giren olursa keserim evime. Girmeyin lan evime. Yine mi be? Şuranın ucunda var ama. Oğlum sen benim evime nasıl girersin lan? Çok kötü. Çık lan tarlamdan.
Bak ekinleri mahvetti. Peki lan. Yavaş yavaş ölüyorlar işte. Çapa yapalım şimdi. Boş ver burayı. Şurada bizim malzeme alanımız olsun. Şimdi crafting table'ımız vardı. Şunu en baş köşeye koydum. Fırınlarımız var iki tane. Şunu şöyle koyduk. Çok güzel dekor oldu. Ondan sonra crafting table'da şunları şöyle, evet, üç dört tane oldu. Hemen yatak yapacağım. Hop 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 yatak. Yatağımı da üstüne koyacağım. Hop, gece olmamış hala. Yukarı çıkayım bakayım. Evet, güneş nerede? Hmm. Güneş hala çıktı. Allah! Korktum. Arkadaşlar yarın gidip odun toplayacağız. Ondan sonra öbür bölüm de öbür bölüm sürpriz, sürpriz olsun. Giren herkesi öldüreceğim bu odaya. Hop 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 Allah. Neyse, uyuma vakti geldi. Giren var mı evime? Evime giren var mı? Evime giren var mı? Var mı evime giren? Hayır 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 hayır. Benim evim lan, benim evim lan. Gir etme sen, gir etme. Kalmam güzel. Neyse ben uyuyayım. Hop uyudum. Çok iyi. Evet şimdi bir tane daha kazma yapacağım kendime. Demirim var mı? Demirden mi yapsam dedim de. Yok ya, tahtadan. Bizim şeyimiz vardı. Evet. Şundan yapacağım işte. İki tane yapacağım. Hop. Hop. Bir iki bölüme yine ev yaparız işte kendimize. Ev fikirlerinizi yorumlara yazın. Hop. Şurayı da bir bir düzeltelim ben. Hop. Hop. Havucumuz yanımızda. Bir tane de şey yapmamız lazım. Crafting table. Hop hop. Hemen kırmaya başlayalım. Şöyle iyi bir odun toplayalım. Ben biraz video dışında da toplayacağım.
Hop. Hop. Çok topladık. Çok hızlı kırıyor. Tahtadan buna geçince bir garip oldu. Hop. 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 Tamam. Şöyle geleyim. Hop. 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 Ağaç çıktı. Ekeriz. Hep yine ağaç çıktı. Onu da ekeriz. Hop. Hop. Evet tamam. Tamam. Çıkabilir miyim? Odun varsa. Odun varsa ben alayım. Hop. Kırıl. Bit. Evet arkadaşlar, aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben odun kırmayı çok seviyorum. Çok iyi geliyor. Aşağıdan odun kırmayı sevenler like atın. Minecraft'ta. Böyle insanı bir sakinleştiriyor. Hop. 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 Kır. Hop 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 hop. Hop. Şimdi bu odunların fazla toplamamın sebebi bunları kaynatıp yapay kömür yapacağım. Odundan kömür. Tamam. Ya da köylülerin evlerindeki meşaleyi alıp biraz ilerleme kaydedeceğiz. Hop. Hop. Şu beyazları da kırayım. Aldım. Bu. Evet şimdi. Hop. Hop hop hop. Kaç tane kaç? kırk dokuz tane oldu. İyi şöyle bir iki stack falan yapabilir miyiz acaba? Ormanı bitirdik. Şöyle yeni ağaçlardaki bu, bu, bu. Arkada daha olur. Şey var. Sıkıntı yok yani. Ama bence biz bölüm sonuna kadar bu orman bizi yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Çünkü çok odun kıracağız. Efsane şeyler var aklımda. Buraya şehir kuracağım böyle. Duvarları çevireceğim böyle. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa aşağıdan like atıp yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Evet.
Şöyle. Hayır, önce üsttekini kır. Gel bakayım. Şimdi. Kırılacak. Kırıldı. Kırılmadı. Bak bu ağacı keserken kırılacak. Ne dedim? Şu ağacı almadan gitmem. Alayım. Gidiyorum. Evet. Bir altmış dörtlük altta on sekize geçti. Hmm, ne yapsam? Köylülerin lambalarını koru alacağım. Meşalelerini alacağım. Meşale var mı? Adam yok ki böyle. Pardon. Pardon, gider misiniz? Meşale. Meşale. Sonra ben veririm meşale. Acaba bunu niye koydunuz? Atın ben bırakıyorum. At yaparsak ileride. Yerimiz hazır. Bu eve sahipleniriz ikinci kere. Kiramı öderim ha. Oha, o eve nasıl gireceğim ben? Hangi mimar yaptı bunu? Herhalde bu evin sahibi parkurcu. Allah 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 Allah. Evet, ben de o parkurculuk ruhu olmadığında kolay yoldan yapalım. Niye zorlaşıyorsun? Şu çitlerden atlayamıyor muyuz ya? Çok sinir oluyorum. Şimdi bundan bir madene gitmek istiyor oraya. Hmm, nereden alsam? Pardon ha, eziyor mu? Tarlanı eziyor mu? Bir şey olmaz değil mi? Sahibi. Domuzun çıkmadı. Ona çıkmadı. Ya üf, nasıl meyve yetiştin ya? Üçte üç yaptım. Helal. Şuradan gitsek mi? Allah Allah Allah. Maden şeyi. Okey. Demir, hoş geldin Demir. La la la. Ben aşağı inerim, sonra alırım sizi. Maden çıkacağım mı? Korktum. Korktum, korktum, korktum. Minecraft'ın iğrenç böcekleri. <gasps> Oğlum yine kalp krizinden götürecek. Yukarı nasıl çıkacağız ben onu anlayamıyorum. Nereden gelmiştik? Ha bak buradan gelmiştik. Bak gidin o. Tamam dur. Şey yapacaktım. Hop. Hemen şu kömürleri toplayıp gideceğim. Kömür önemli. İleride de var. Burası iyi bir yere gitmiyor gibi görünüyor. İlerleyen bölümlerde gireceğiz. Şimdi bir fragman olsun. Bak bir daha. Öldüm lan seni. Nesin lan sen? Ne çıktı lan? Bir şey çıktı ama. Tamam bence. Gel. Gel. Nasıl çıkacağız yukarı? Elinde çamurlar var. Hmm. Kenardan kenardan çıkarız işte. Of demirler ya. Demirler. Geliyor mu lan bana? Oh. Alayım şu demirleri. Ama gece oluyor. Kılıcımı şöyle alayım. Hayır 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 yere düşüyordu.
Biraz da yapacağız. Şöyle yeme oğlum yeme. Ne atsın? Bir tane taş harcayacağım. Al şunu. Salla gitsin bunu. Bir tane daha mı? Hadi bir tane daha. Ekranda görünmüyor olabilir. Nerede lan benim? Ah, arkada kalmış. Evime gideyim hemen yatayım. Hemen gidip yatacağım. Ne oldu valla? Ne bakıyorsunuz? Sabah olsun öldüreceğim hepinizi, yeter ya. Öldürelim şunları ya. Başımıza bela olacaklar ya. Ya siz kimsiniz evime giriyorsun? Sen de niye evime giriyorsun? Giremezsin lan bundan sonra evimize. Evime. Hop. Hop. Al. Koyacağım mısın? Nasıl yapacağım? Bak şimdi şöyle yapacağım. Şunun üstüne şunu kırıp bir blok koyacağım. Lan şeyine koyacağım. Lan şuna bunu kıracağım. Lan oğlum sen nesin lan? Nesiniz oğlum? Ölmek, ölmek isteyen geliyor mu? Şimdi yirmi dokuz tane bulduk. Paylaştıralım. on iki sana. Pardon, bu değil. Ben yedi tane, yedi tane olacağım. Geri kalanı sekiz tanesi sende. yedi tane alacağım. Geri kalanı birazını da bundan yapacağız. Ve bir tane chest yapacağız. Hop. Bir tane daha chest. Bunları üst kata koyacağım. Tarlam büyümüş mü? İyi, böyle yukarı bakarım buradan. Hop. Hop. At. At. Pardon.
Atma. At. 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 Elimizde biraz odun kalsın ama o kadar değil. At. At. Şunu pişiririz. Havucu pişirmem. Şu odunları biraz azaltacağım. yirmi iki tane yedir. Şu yünü at. Havucun birazını koy. on tane falan kaldı havuçtan. on. Tamam. Pişireceğim. Şuraya biraz senin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sen de yediye gel. Tamam, çok güzel. Direkt aşağıda sanırım. Atlayamıyorum ki. Dibinde pişmiş. Pişmiş. Şimdi kendime bir set mi yapmaya başlasam? Başlayayım ya. Şimdi bizim evimiz var kasket. Göğüslük yapabilirsem. Yaptım be. Ayakkabı. Bir tek pantolon kaldı. Yukarıda kaç tane demir var? Setimizi ilk bölümden yapacak mıyız? Pantolon için kaç tane gerek? Ona göre gideceğim madene. Bakayım hemen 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 bakayım. Pantolon şöyle şöyle üç tane gerekiyor. Evet. Madene gidersek alırız. Hop. İlk bölümden zırhımızın yarısını bitirdik. Şimdi ne yapacağız? İsterseniz bu bölüm burada bitirelim. Arkadaşlar bu bölüm bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın. Aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle.